Los Santos'un parlak güneşli sahilleri, gösterişli arabaları, kaotik sokakları. Bunların arkasında neredeyse kimsenin bilmediği derin bir karanlık gizli. Bu karanlık yıllar önce bir adamın saplantılarıyla şekillenmişti. Adı Merle Abrahams ama onu şehir başka bir isimle tanıyordu. Sonsuzluk katili. Merle, Sandy Shores bölgesinde yaşayan yaşlı bir adamdı. Tuhaf davranışları, yalnız yaşaması ve kimseyle konuşmamasıyla tanınırdı. Fakat onun yalnızlığı basit bir yaşlı adam huysuzluğu değildi. Zihninin derinliklerinde dönen şey insanın tüylerini diken diken eden bir takıntıydı. O sayılara takıntılıydı. Daha spesifik olmak gerekirse sayı sekiz ve sonsuzluk. Evindeki duvarlar kendi elleriyle yazdığı mısralarla doluydu. Şiirler, yazılar, semboller. Her satırda tekrar eden kelimeler vardı. sekiz sadece ayağa kalkmış sonsuzluktur. O sekiz erkek seçmişti. Onları sonsuzluğa göndermek istiyordu. Ama neydi ki bu sonsuzluk? Ölüm mü? Yok oluş mu? Ruhların birleşmesi mi? Cinayetler başta kimsenin dikkatini çekmemişti. Kurbanlar evsizdi, kimliksizdi, sistem dışıydı. Merle Abrahams onları seçmişti. Çünkü kimsenin onları aramayacağını biliyordu. Fakat bir gün bir çocuk balık tutarken gölde bir kemik buldu. Ardından polis gölün çevresinde ve dağ yollarında kazılar yaptı. sekiz farklı kurbana ait parçalanmış iskeletler ortaya çıkarıldı. Bazıları çuvallar içinde, bazıları ise taşların arasına sıkıştırılmıştı. İşte o zaman halk ilk kez Infinity Killer ismini duymuştu. Sandy Shores'ta terk edilmiş bir ev vardır. Dışarıdan bakınca normal bir gecekondudan farksızdır. Ama içeri girince işte orada başlar kabus. Duvarda şu dizeler vardır. Bu yazılar Merle'nin cinayetlerini şiirsel bir anlam yüklediğini gösteriyordu. O kendini bir sanatçı olarak görüyordu. Kurbanları sadece öldürmemişti. Onları sonsuz bir kompozisyonun parçaları haline getirmişti. Cinayetlerle bağlantısı kurulan Merle Abrahams sonunda yakalanmıştı. Ancak polis hiçbir cinayeti doğrudan ona kanıtlayamadı. Delil yetersizliğinden dolayı cinayet değil, çocuklara kötü örnek olacak sapkın yazılar yazmak suçundan tutuklamıştı. Los Santos hapishanesinde kapatıldı ama birkaç ay sonra ölü bulundu. Hapishane raporuna göre ise kalp kriziydi. Ama bazıları onun gerçeğe çok yaklaşan bir gazeteci tarafından susturulduğunu iddia ediyordu. Hapishanedeki hücresinde de duvarlara şiirler yazmıştı. Aynı semboller, aynı sekiz takıntısı. Sanki ölüme yürürken bile sonsuzluğu düşlüyordu. Oyuncular Merle'nin izini sürmeye karar vermişlerdi. Ve evet, sekiz kurbanın da kalıntılarını oyunun içinde bulabiliyorsun. Kıyıdan uzak yerlerde, kayalıkların arkasında, dağlık bölgelerde, göl diplerinde. Her biri belli bir düzene göre yerleştirilmişti. Sanki görünmez bir el oyunculara şunu demek istiyordu. Sonsuzluğun sırrını çözmek istiyorsan parçaları bir araya getir. İşte bu noktada oyun bir sandbox olmaktan çıkıyor, bir dedektif hikayesine dönüyordu. Bazı oyuncular geceleri Merle'nin evine gittiklerinde tuhaf şeyler duyduklarını söylüyordu. Fısıltılar, çığlıklar, gülüşler. Bazıları göl kenarında gece vakti yürürken arkasından gelen bir adam sesi duymuştu. Döndüğünde kimse yoktu. Kimisi ise oyun dosyalarında gizli kalmış ses kayıtları bulmuştu. Boğuk bir ses tekrar tekrar eight Infinity eight diyordu. Peki bu ses bir oyun için korkutma öğesi miydi? Yoksa Merle'nin ruhu hala takıntısını yaşamaya devam mı ediyordu? Tüm bu ipuçlarına rağmen Infinity Killer gizemi tam olarak çözülememişti. Evet, kurbanlar bulundu. Evet, Merle öldü. Ama asıl soru şu. Neden? Sonsuzluk onun için neydi? Sadece bir sayı mı? Yoksa başka bir boyuta geçiş mi? Bazı teoriler bu gizemin Chiliad Dağı'ndaki sembollerle bağlantılı olduğunu söylüyordu. Jetpack sembolünün altındaki yumurta. Yumurta belki de sonsuzluğun sembolüydü. Belki de Merle daha büyük bir sistemin piyonuydu. Bir tarikatın, bir deneyin ya da çok daha karanlık bir planın parçasıydı. Bu gizemin tam ortasında şimdi sen varsın. Eğer gece vakti oyuna girersen Sandy Shores'a git. Merle'nin evine uğra. Radyo sinyalini dinle. Göl kıyısında yürü. Kim bilir? Belki de bir gölge sırtına nefesini üfler ve fısıldar. Sekiz vardı. Sonsuza dek kalacaklar. Infinity Killer dosyası hala açık ve belki de kapanması için gereken son parça senin elinde.